Atinalı aristokrat bir ailenin kızı olan Irene, dillere destan bir güzelliğe sahipti. 769 yılında 17 yaşındayken 5. Konstantin'in oğlu Leon ile evlendi. 775 yılında imparatorun ölmesiyle Leon imparator, Irene ise imparatoriçe oldu. 780 yılında Bulgaristan seferinde imparatorun ani ölümüyle 9 yaşındaki oğlu 6. Konstantin adına naip olarak hükmetmeye başladı. İlk iş olarak oğluna rakip olan kocasının kardeşlerini bertaraf ederek tahtı güvenceye aldı. O dönemde Bizans'ın resmi politikası olan ikona karşıtlığını bitirerek halkın sevgisini ve desteğini kazandı. Naiplik yaptığı yıllarda iktidar hırsı öylesine büyüdü ki oğlunun 790 yılında tahta geçmesini kabullenemedi. 797 yılında Irene ve oğlu arasındaki sürtüşme zirveye çıktığında ise Irene iktidar hırsıyla gözünü kırpmadan oğluna karşı harekete geçti ve tahttan indirdi. Gözlerine mil çekilen 6. Konstantin kısa bir süre sonra öldü ve Irene imparator oldu. Böylece Bizans tahtını bizzat yöneten ilk ve tek kadın olarak tarihe geçti. İslam fetihleri ile askeri olarak sarsılan ve ekonomisi gitgide bozulan Bizans'ta Irene'nin iktidarı gün geçtikçe zayıfladı. Sonunda kendisine karşı bir komplo düzenlendi ve 802 yılında tahttan indirilerek sürgüne gönderildi, kısa bir süre sonra da öldü.